Bak Zeynep, ben seni böyle üzgün görmeye dayanamıyorum. Moralin çok bozuk biliyorum. Son zamanlarda bir sürü şey yaşadın.
Öyle oldu biraz.
Ben sana yardım etmek istiyorum. Eğer konuşmak istersen ben buradayım.
Biliyorum hocam, biliyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Sakın unutma ama, tamam mı?
Tamam, unutmam. Da siz herhalde başka bir şey söyleyecektiniz. Çünkü yani böyle bir garip oldu. Biz hani bunları daha önce konuşmuştuk ya. Siz bana hemen hemen aynı şeyleri söylemiştiniz. Ben size teşekkür etmiştim. Yani söyleyecek yeni bir şeyiniz var mı? Ya da bir problem varsa anlatabilirsiniz, konuşabiliriz falan.
Jale, ne yapıyorsun orada?
Hiç.
Ne oldu, bir şey mi var? Aa, Cihan niye burada? Jale ne yaptın? Jale bir şeyler karıştırdın yine. Ne yaptın?
Ben baban hakkında konuşmak istiyorum seninle ama işte nereden başlayacağımı bilmiyorum konuya.
Hocam, o konulara biz hiç girmeyelim.
Yani girmeyelim diyorsun ama...
Diyorum. Yani çünkü bu konuda kimse beni dinlemiyor. Herkes bana akıl veriyor. Herkes durmadan konuşuyor. Sizle de bu konuları konuşmuştuk ve artık bu konuyu kapatalım demiştik.
Doğru.
Doğru. Yani zaten kimse bana bu konuda artık yardım edemez. Siz de edemezsiniz. Yani annem konuşmadığı sürece ben babamın kim olduğunu öğrenemeyeceğim. Öyle değil mi? Siz bulabilir misiniz ki benim babamın kim olduğunu?
Ya ben sana ne dedim? Konuşmayacaksın demedim. Biz de konuştuysak aramızda kalacak demedim mi?
Dedin.
O zaman niye?
Demetciğim bak lütfen.
Ya o zaman niye gidip abuk subuk şeyler yapıyorsun?
Ya bir dakika dinlesene beni bir şey.
Ya kesme benim lafımı. Ya sen hala aklım almıyor. Ya akıllanmadın mı sen bu mektup işlerinden?
Bak Demetciğim bir sus ne olursun, bir dinle beni. Öyle bir şey olmadı. Cihan öğrenmedi. Mektuptan falan haberi yok. Ya ne olursun birazcık rahatlasan.
Ya neyi rahatladı, neyi öğrenmedi? Sen götürüp bırakmadın mektubu.
Bıraktım ama... Tamam. Anlatacağım.
Baştan beri seninle konuşmak istedim. Demet seninle konuşmak istedim. Zeynep'in hayatını kurtarmak için Zeynep'in hayatını mahvetmeyi göze aldı.
Melis, sen ne yapıyorsun burada?
Efendim hocam? Hocam, kitabı aldım, derse gidiyordum.
Ders çoktan başladı. Senin derste olman lazım.
Tamam, gidiyorum.
Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Hocam! Zeynep'in annesiyle konuşmuştum ben. Hiçbir şey yoktu. Nereden çıktı bu mektup? Bir daha mı yazdınız utanmadan? Hı?
Sen beni takip mi ediyorsun?
Takip falan etmiyorum.
Ver o mektubu bana.
Vermeyeceğim. Benim hatam diyorsun. Her şeyi üstleniyorsun. Senin hatan yüzünden benim ailem mi dağılsın? Ha? Bu mu olsun?
Hiç böyle bir niyetim yok benim.
Hiç düşündün mü babam bu mektubu okursa ne olacağını? Vicdanını böyle temizleyemezsin. Buna izin vermeyeceğim. Eğer böyle yapmayı ısrar edersen sana öyle bir vicdan azabı çektiririm ki hayatın boyunca unutamazsın.
Başka bir şey bilmiyor musun?
Neyle ilgili?
Ya Cihan gelmiş, hani niye gelmiş falan bilmiyor musun?
Gerçekten bilmiyorum Demet. Hiçbir fikrim yok.
Ben sana yardım etmek istedim. O yüzden konuşmak istedim seninle. Herkes bir şey söylüyor biliyorum ama...
Hocam, ben bu konuda çok netim. Ben ne konuşmak istiyorum ne de yardım istiyorum.
Peki o zaman neden?
Ne neden?
Sen yardım istemedin mi? Konuşmak istemedin mi benimle?
Yardım, ben. <laughs> Yok hayır, o ben değilim ben. Ben yardım istemedim sizden.
Ben yanlış anladım o zaman herhalde. Affedersin.
Herhalde hocam. Ben sizi anlıyorum gerçekten. Ama lütfen siz de beni anlayın. Ben bu konuda artık konuşmak istemiyorum. Lütfen. Görüşürüz hocam.
Zeynep, ne olmuş? Niye gelmiş Cihan?
Sana ne?
Cihan. Neden geldin sen?
Sen merhaba dedin mi ben mi duymadım?
Affedersin.
Zeynep'le konuşmaya geldim. Birisi masama CD bırakmış. Zeynep bırakmış ya da ben öyle sandım bilmiyorum. Babasına bir CD çekmiş. İşte kendini anlatıyor. Küçüklüğünü, bebekliğini, nasıl büyütüldüğünü, hangi okullara gittiğini, her şeyi anlatmış bir bir. Ben de onu izleyince benden yardım istiyor sandım.
Nasıl bir yardım?
Yani ne bileyim sonuçta çok hoş bir şey yapmış kız. Ben de hani babasını bulmak için benden yardım istiyor falan sandım. Yanlış düşünmüşüm. Boşu boşuna geldim işte yani.
Aslında o CD'yi masana ben bıraktım.
Nasıl ya? Yapma Jale ya. Niye peki?
Çünkü Zeynep'in yardıma ihtiyacı var Cihan.
Ama Jale'cim ya insan yani ne bileyim gelir bir şey söyler, telefon açar, konuşalım der. Böyle casus gibi masaya CD bırakılır mı? Gel kafa kafaya verelim, konuşup çözelim der falan yani.
Haklısın da CD izleyince çok kötü oldum Cihan. Belki sen de izlersen ne bileyim düşünemedim işte.
Tahmin ederim.
Evde durumlar çok kötü Cihan. Hiç konuşmuyorlar.
Bak Jale, Zeynep'in aradığı sorunun cevabı sendeyse, eğer biliyorsan ve
Daha önce de söyledim sana Cihan. Bilmiyorum.
bilmiyorum derken bile geriliyorsun. Niye bu kadar gizli bu herif? Ben onu da anlamıyorum ki zaten. Kimdir yani? Ünlü bir oyuncu mu, iş adamı mı, o mu, bu mu? Yani kimdir bu herif yani?
Cihan. Bilmiyorum.
Ben zaten hiçbir şey bilmiyorum. Ben gidiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.